Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çocukların da bayılacağı süt burger tarifiyle geldim. Bu şekilde e, çekmeyi unutmuşum öncesinde. iki tane yumurta, bir çay bardağı toz şekeri güzelce çırptım. Ardından bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Güzelce çırpmaya devam ediyorum. iki yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Biraz videoyu kısalttım, çok uzun olsun istemedim. Yarım paket kabartma tozu, yarım paket vanilyamı ekliyorum. Gerçekten hani çocuklar buna bayılıyor. Her zaman da yapıyorum. Sizinle de tarifi paylaşmak istedim. Bu şekilde güzelce çırpmaya devam ediyorum. Ardından beş yemek kaşığı tepeleme olacak ama beş yemek kaşığı unumu ekliyorum. Siz yavaş yavaş ekleyin. Her unun kalitesi aynı olmuyor. Her videoda söylüyorum. Sonra yorumlar geliyor. Unu fazla oldu, unu az oldu gibisine. Bu şekilde biraz etrafını dağıtmış olsam da sonuç muhteşem olacak. Bu şekilde güzelce çırpmaya devam ediyorum. İçinde topak topak olmayacak. Harcım hazır. Kıvamı bu şekilde. Ben e, hamur ayrıştırıcı ile yapıyorum ama siz evde kepçeyle de dökebilirsiniz. Bu şekilde hamur ayrıştırıcımın içine e, harcımı döküyorum. Krep tavasını öncesinde yağlıyorum. Yağ, yağlarken peçete kullanıyorum fazla yağını alsın diye. Yoksa krepler yani pankekler e, kızarır. Pişmez yani. Direkt kızarır. Ben de öyle bir şey istemiyorum. Bu şekilde porsiyonluyorum. Siz dilerseniz daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Ben tam bir süt burger e, şeyinde yapıyorum, yani boyutunda. Bir paket krem şantimi çırptım. Video çok uzun olmasın diye onları önceden hazırladım. Krem şantimi bu şekilde bir bardak yardımıyla sıkma torbama koyuyorum. Çok kolay oluyor. Elime bulaşmıyor. Hiçbir şey bulaşmıyor. Bu yöntemi siz de deneyin. Süt burgerlerimin üzerine bu şekilde krem şantini yayıyorum. Çok koymayın. Yani böyle ağzınıza ısırdığınızda krem şanti dolusu gelmesin. Orta hali bu şekilde arkadaşlar. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü hepsine aynı işlem uygulanıyor. Bu şekilde kapatıyorum. Süt burgerlerimiz hazır. Dilerseniz kenarlarını Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. Dilerseniz çikolata sosuyla süsleyebilirsiniz. Bu şekilde hızlı hızlı yaptım.
Hiçbir şey ziyan etmiyorum. Sonuna kadar kullanıyorum. Bu şekilde hazırlamış olduğum süt burgerlerimin üzerine çikolata sosu gezdiriyorum. Harika oldu. Yeme de yanında yat kıvamında. Çocuklar bayıla bayıla yedi. Eminim sizin çocuklarınız da çok sevecektir. Deneyip e, abone olursanız çok sevinirim. Böyle tarifler sık gelecektir. Herkese iyi günler.